Selam gençler. Bu sefer heyecanım bayağı büyük. Macman olması gereken MacBook'una sonunda kavuştu. Valla bir yıldır bekliyorum yani. Hepiniz bekliyorsunuzdur, merak ediyorsunuzdur. Bu Apple Silicon'dan sonra olay çok değişti. Mac'ler bir devrim yarattı yani. Mac'ler kendini buldu diyebilirim arkadaşlar. Bu Apple Silicon olayından sonra kendini buldular. Şimdi bu videoda birincisi kutusundan çıkaracağız, açacağız ve heyecanımı paylaşacağım sizinle. Onun dışında tasarımı ile ilgili fikirlerimi söyleyeceğim. Tasarım biliyorsunuz ben şişko demiştim buraya ilk tanıtımda, lansman günü yaptığım videoda. Gerçekten öyle, şişko kendisi ama orada bazı trikler var. Biraz ondan bahsedeceğim. Çentikten bahsedeceğim. Çentiği en son atacağım çünkü biraz çentiği deneyimleyip öyle konuşmak istiyorum. Orada bazı endişelerim var. Bilmiyorum ne durumda olacak. Şimdi yavaştan kutusundan çıkaralım 16 inç MacBook Pro'muzu. Bu arada bir şey diyeceğim. Ben zamdan sonra aldım arkadaşlar. Çünkü zamdan önce yani eski bilgisayarımı satmadan alamayacağım için eski bilgisayarımın satılmasını beklemiştim. Hatta bir tane daha 2015 var. Onu da şimdi satacağız. İşimiz var biraz daha. Ya bayağı iki bilgisayar satıp falan alıyoruz. Hani bayağı zorlandık. Bir de üstüne 5-6 bin lira aslında fazla para vermiş olduk. Hangi model derseniz onu da kutuyu açtıktan sonra söyleyeyim. Çünkü biraz heyecanlıyım arkadaşlar. Kimse de yok yanımda ya. Heyecanımı paylaşamıyorum kimseyle ya. Bir Pablo var. Yani artık bayağı uyumlu bir üçlü olacağız. Pablo da şişman, ben de şişmanım. Bilgisayarımız da <laughs> şişman olacak. Vallahi bu kargo için şuradaki şeyi bantlamışlar. Birisi açmasın ekstra diye ya da bir yere takılmasın diye. O yüzden bant kesiyor. Normalde bant yok tabii bu kutularda. Şöyle çekince gelmesi lazım ama buraya bir sürü evrak mevrak da koymuşlar. Yanlış yere yapıştırmışsınız bunu. Bunu arkaya yapacaktınız. Normalde işte şunu çekip açmam lazım da açamayacağım. Bant var çünkü ama geliyor gibi. Allah geldi vallahi. Oo, bak bak kutuya bak ya. Kutuda bile tasarım başlıyor arkadaşlar ya. Kutunun tasarımı bile mühendislik. Apple bu heyecan işini biliyorsun ya. Tasarım, heyecan. Ops. Ah, görüyor musun? Bak bak bak. Elimiz ayağımıza dolaştı ya. Oo, ne kadar ağır görüyor musun? Bak buradan anlaşıldı. O bayağı ağır yani. Kutu çok ağır arkadaşlar. Oha. Oha. Oo. Kutumuz ağır. Bakayım doğru mu göndermişler? Hemen speklerden bakalım. Size de okuyayım arkadaşlar. 16 inç MacBook Pro M1 Pro işlemcisi var ve base modelin sadece 1 TB olan. Yani normalde base olan 512 idi. Bu 1 TB'lık olan. Depolama kısmı 1 TB. RAM belleği de 16 GB standart. 10 çekirdekli CPU'su, 16 çekirdekli de GPU'su var. Zaten hepsi M1'in içinde arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten. Şimdi ben bu bilgisayara şişko diyorum da. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Apple'ı ki ben lansman videosunda da biraz eleştirdim ama bu çentik olayı, şişmanlık, Apple'ı performans olarak eleştirebilirsiniz. Yani iyi değil bu bilgisayarların performans diyebilirsiniz. Ki eskileri bence öyleydi yani, standarttı. Yazılımsal olarak eleştirebilirsiniz. Ama tasarım konusunda bir durmak lazım bence. Çünkü yani Apple bence her şeyden önce iyi bir tasarım firması. O yüzden tasarımı yorumlarken biraz dikkatli olmak lazım. Sonradan çünkü hoşunuza gidebiliyor. Mesela iPhone'lardaki çentik, nefret ediyorum ve bu Bilgisayarda da var. Bak telefon dedim yani o derece. Ama mesela arka kameranın üçlü dizilimi falan baya kötü gelmişti başta. Şu an çok hoşuma gidiyor mesela, güzel görünüyor. Bir mücevher gibi görünüyor. Neyse ya, uzatmayayım, açıyorum. Hazır mısınız lan arkadaş ya? Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlara vesile olsun inşallah. Ah, Allah. Şöyle soyalım seni. İnsan şey oluyor ya. Enteresan oluyor yani. Çekiyorum. Oo bak bak, logoya özel bir bölüm yapmışlar. Yani bu şundan görünmeyeceği için hemen buraya daha silik bir bölüm yapmışlar. Şimdi kasayı şöyle bir tutup kaldıralım. Bir de ben bunu gerçekte hiç görmedim. Ben fotoğraflarda görüp yorumladım. Gerçekte şimdi ilk defa elime alıyorum ve size bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bu bilgisayar çok iyi bir en boy oranına sahip. Yalnız ağır arkadaşlar. Ağır bir bilgisayar. Şöyle bir koyalım. İlk defa göreceğim şeyler var burada. Mesela sticker ne renk acaba? Onu merak ediyorum. Bayağı bir şey füme. Hatta siyah yapmışlar. Neyse zaten kullanmıyoruz. Şimdi bu bunun içine girer, bir daha herhalde 5 yıl sonra çıkar. Bu bilgisayardan sonra bilgisayar almayı düşünmüyorum arkadaşlar. Devrimsel bir özellik olmadığı sürece. Ki olmayacak. O konuya da gireceğim. Videonun sonunda bayağı bir yorum yapacağım arkadaşlar. Sabırlı olun. Bu arkadaşı da ben ilk defa görüyorum. Daha önce 96 watt kullanmıştım. Bununla ilgili hemen yorumlarımı yapayım. Bu cihaz 140 watt arkadaşlar. Ama sistemin 140 watt'a ihtiyacı olduğu için değil. Sadece piline hızlı şarj özelliği geldi. Pili hızlı şarj edebilmek için 140 wattlık göndermişler. Önceden 96 watt'tı ve 100 watt pil vardı. Yine 100 watt pil var. Zaten standart maksimum seviye o. Onun dışında da 140 watt. Niye 140 watt? İşte biraz daha hızlı şarj edebilmesi için. Hızlı şarj özelliği olarak düşüneceğiz bunu sadece. Boyutu da öyle ahım şahım çok büyük olmamış. Bence gayet iyi boyutlarda arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bilgisayar çünkü performanslı büyük bilgisayar, ona göre düşünelim. MacBook Air'inkiyle kıyaslamayalım lütfen. Yine ilk defa göreceğim bir şey daha var. Bu kutudaki her şeyi ilk defa görüyorum. Sticker dahil, çok iyi. O da kablo. MagSafe 3. Arkadaşlar MagSafe ile ilgili size bir şey söyleyeceğim. Benim 2015 Mac'im var. Hala duruyor annemde şu an. Biliyorsunuz onda MagSafe var. Bakın bu Air alalı bir yıl oldu mu siz biliyorsunuz, bakarsınız. Şurada bir ezik var, gördünüz mü? Hemen şuraya çeviriyorum. Şurada da bir ezik var, gördünüz mü? Bu eziklerin hiçbirini 2015 MacBook Pro'da göremezsiniz. Bakın 6 yıl olmuş kullanalı bilgisayarı göremezsiniz. Niye? Çünkü o da MagSafe var abicim. Yani bu kadar güzel bir icadı bu firmanın kaldırmış olması zaten aptallıktan başka bir şey değildi. Hem zaten bir fark yaratan bir özellikti. Hem de çok kullanışlı bir özellikti. Yani akıl alır gibi değildi gerçekten bunun kaldırılması. Şu an geldi ve kablo da yeni bu arada. Kablomuz da örgü. Ben bu örgü kabloyu ilk defa görüyorum. Apple'ın örgü kablosunu. M1 iMac'lerde falan gelmişti büyük kalın olan versiyonu. Oo, çok güzel ya. Gerçekten kaliteli olmuş. Bu çabuk ve üzücü bir şekilde kirlenir bu kablo ama güzel kablo. Şöyle göstereyim MagSafe'i de. Kabloyu da bir detaylarını görün arkadaşlar.
MagSafe ile beraber tabii LED de geldi. Bilgisayar şarj oluyor mu olmuyor mu açmadan da görebilirsiniz. Bu bana daha önce sorulmuştu. Birisi sormuştu. Bunun ışığı yok, nasıl anlayacağım şarj oluyor mu diye. Artık yeni bilgisayar alırsam var. Tekrar geldi. Bazı şeylerden Apple'ın geri getirdi. Of. Bilgisayar arkadaşlar 16 inç MacBook Pro ağır mı diye düşünen varsa 5 kilo gibi hissettiriyor. Yemin ediyorum 5 kilo gibi hissettiriyor. Yani ağır bilgisayar. Ağır bilgisayar abi. Yani ağır. Of, şu detay çok güzel olmuş ya. Space Gray rengimiz. Şöyle bir dur. Şu kutuyu bir kaldırmak istiyorum arkadaşlar. Ay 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 ya logo da mı büyümüş ya? Şöyle bir bakın bakayım nasıl görünüyor arkadaşlar. Şimdi tasarımla ilgili Onur Akbaş'ın yorumlarına geleceğiz. Kontrol edeyim de ya şey almayalım ya. Defolu mal almayalım. Çok güzel ya. Şu arka taraf. Ben bu bilgisayarda iki şeye bayıldım. Kalınlık haricinde, kalınlığın kötü olması haricinde şuradaki MacBook Pro yazı detayı. Benim acayip hoşuma gitti arkadaşlar. Bu MacBook Pro. Artı şu ayaklar çok hoşuma gitti. Üçüncü detayı söyleyeyim mi? Diğer bilgisayarların tasarım kısmında onu söyleyeceğim. Kapakları biraz bombelidir ince görünmesi için. Bu kapak direkt küt geliyor böyle fışt diye dümdüz böyle. Düz yapı arkadaşlar. İnanılmaz. Benim çok hoşuma gitti. Yani şuradan şöyle geliyor ve pat diye dönüyor ve dümdüz gidiyor. Çok iyi. Huzurlarınızla açıyorum arkadaşlar. Arada bir de şey daha çıkacaktı, onu unuttuk. Gel bakayım. Böyle gel bakayım. Hop, hop, hop. İyi, sesini kısık ayarlamışlar. Bazen korkuyorum ben. Evet. Mini LED ekranımıza bakalım. Yeni klavyemize bakalım. Ekranda parmak izi var. Ben mi dokundum oraya? Ya bu çentik olayı beni bitirdi arkadaşlar. Çentikle ilgili yorumlarımı yapacağım. Birazcık deneyimledikten sonra yapacağım. Sistemi kurup bir bakacağım. Şimdi gelelim bu şişmanlık konusuna. Arkadaşlar bu bilgisayar aslında bir önceki kasadan daha kalın, evet, ama normalde çok da kalın değil. Mesela bir önceki 1.62 santim, bu 1.68 santim. Ya 1 milimetre kalınlık farkı bile yok. Şimdi peki bu bilgisayar niye kalınlaştı? Ondan bahsetmek istiyorum. Ya bu bilgisayarın aslında tasarım dili değişti. Tasarım artık daha şişman gösteriyor. Hatta bir önceki kasa da kalınlığını gizleyebilen ve ince görünen bir bilgisayar. Benim hoşuma gitmeyen tek olay bu aslında. Bu bilgisayar kendini biraz hantal gösteriyor tasarım olarak. Belki ileride alışırız işte, dedim mi Apple'ı çok tasarım konusunda birkaç kere daha düşünmek lazım. Alışırız biz bu tasarım ama genel olarak bir önceki kasa kendini ince gösterendi. Bu da neredeyse kendini kalın gösterecek şekilde. Yani şu aşağıdaki oval olmayıp tamamen küt olsaydı daha kalın görünürdü ama çok az bir şey o. Yani kendini zayıf göstermeye çalışmamış. Olduğu gibi görünen bir bilgisayar olmuş arkadaşlar. Şimdi bazı yorumlar var. Ben şoka düşüyorum. Diyorlar ki ya hatta herkes aynı şeyi söyledi. Çok şaşırdım arkadaşlar.
Ya şimdi buraya çıkışlar geldi ya, buraya HDMI geldi, kart okuyucu geldi filan. Ya diyorlar ki ya bunlar gelse bunun bir bedeli var, kalınlaşma. Bunlarla alakası yok arkadaşlar. Aman diyeyim. Yani bu sadece tasarım dili değişikliği. Çünkü bu çıkışların olduğu ince bilgisayarlar piyasada gane yani. Hani çok ince bilgisayarlar var. HDMI'nin, USB-A'nın olduğu bilgisayarlar var. Hatta örnek vermek gerekirse MacBook Air'lar, 2017'ler, 2015, onlarda bu çıkışlar var. Ve MacBook Air'in kalın noktası da bu bilgisayar kadar kalındır ama o kapak hariç kısmı düşünürseniz ince kısmı bayağı ince. Yani 1 santim falan neredeyse onun kalınlığı. Hatta olan varsa bir ölçerse sevinirim. Yani en fazla 1,5 santimdir. Şu kısımdan bahsediyorum, kapaksız. MacBook Air'in şu kısmından bahsediyorum. Eski MacBook Air'lerin. Yani bu çıkışların hepsi var yani. Kart okuyucu da var, USB de var. Yani sıkıntı yok hani. Bu kalınlıkla bu portların bir alakası yok. Net. Başka ne neden olabilir? Pil neden olabilir ama pil büyümedi. Zaten piller maksimum seviyede arkadaşlar. 100 watt gücünde pil konulabiliyormuş laptoplara. Bu bilgisayarda da 100 watt gücünde piller var. O da sıkıntı değil. Bir önceki modelle aynı. Bir de geriye soğutma sistemi kalıyor. Soğutma sistemi de zaten eski bilgisayar da çok iyiydi ve eski bilgisayar ısınan sistemlere sahipti. Yani içindeki i9'lar, 5600 ATI'ler falan, ya bunlar ısınan cihazlardı ki bu cihaz ısınan bir cihaz da değil. Dolayısıyla soğutucu sistemi aslında büyümedi. Belki küçülmüştür bile ama belki de aynıdır, bilmiyorum. Sonuç olarak bu bilgisayarın büyümesindeki tek neden Apple'ın tasarım dilinin değişmesi. Yani burada yeni bir tasarım diline gidiyor adamlar. Olay tamamen o. Diğer söylenen nedenlerin hiçbirini tutar bir yanı yok. Burada bir tasarım değişikliği var arkadaşlar. Touch bar vardı, o gitmiş. Çok lazım değildi ama çok tatlı bir şeydi. Yalnız çok da lazım bir şey değildi. Çerçeveler müthiş incelmiş. Çentikle ilgili kısım zaten tasarımın en önemli kısımlarından birisi. Şimdi arkadaşlar bilgisayarı kuracağım. Çentiği deneyimleyeceğim. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Geliyorum. Oh, teknoloji kokuyor bak. Yeni teknoloji kokusu. Evet arkadaşlar, kurulumu bitirdim. Biraz kullandım. Çentik hakkında şimdi yorumlarımı yapacağım. Bir üzüldüm. Çünkü yukarıdaki menü bar, menü çubuğu zaten standarttır Mac'lerde ve orada hep durur o aslında. Ve ben şey düşünmüştüm. Yani buna bir siyah tema koyduğun zaman onu orada gizlersin diye düşündüm ama öyle bir tema bulamadım. Gizleyemedim. Yani normal masa üstünde çalışırken yani görünüyor yani. Hani şöyle bir durum var hani. <laughs> Görünüyor. Birinci negatiflik bu ama bununla ilgili uygulamalar vardır belki. Gelir. İlla ki bunu gizlemek için bir türlü app yaparlar. Sıkıntı yok. Ya da işte gelen güncellemelerle bir şeyler olabilir. Onun dışında video izlerken zaten mini LED olduğu için gizlemeden kastım da bu arada mini LED'e dayanıyor tabii ki. Yani orası video izlediğiniz zaman siyah oluyor, kapalı oluyor 16:9 videolarda göremiyorsun. Çentik falan göremiyorsun. Ekranda bütünleşik bir şekilde duruyor. Ekran tamamen siyah olabildiği için, kapanabildiği için. Bu arada ekran deneyimi muhteşem ya. <laughs> Gerçekten çok beğendim. Bunları artık incelemeye saklıyorum. Bir negatiflik daha var bu çentikle ilgili. Ya çentikle menü bar arasında boşluk bırakmışlar. Birazcık daha aşağıda duruyor menü bar. Bir. İkincisi menü çubuğu genişlemiş. Yani çentiğe ayak uydursun diye ki ayak da uyduramamışlar işte, onu söylüyorum o boşluktan dolayı. Ya genişlemiş. Ben şimdi 16 inç MacBook Pro yanımda değil ama hiç böyle hatırlamıyorum yani. Air zaten incecik o çubuk da. Yani çok fark var arada yani gerçekten benim gözüme mi öyle görünüyor bilmiyorum ama bayağı genişlemiş. Yani aslında yine masa üstünde Çalışırken kullanım alanınız kısıtlanmış oluyor? Anladın mı? Hani bir fark yok o zaman. Çok geniş yani. Eskisine göre genişlemiş. Esas sıkıntı tabii ekranın içine böyle bir oyun girmesi açıkçası hiç hoş değil yani. Hoş bir şey değil. Diyeceksiniz ki kamerayı nereye koyalım falan. Tabii kamerayı da koymak istiyorsan geçiyor. Bu arada Huawei 14S'te kamera Huawei'lerde aşağıda klavyeye gizliydi ve iyi bir yöntem değil. Çok gıdıktan çekiyordu. 14S'te çerçeveye koydular ve çerçevesi de bayağı ince. Ne kadar ince bilmiyorum. Bunun kadar değildir ama ya istenildiğinde bir şekilde oraya konulabilirdi. Bu kadar ince, üst tarafın bu kadar ince olmasına gerek var mıydı? Yani biraz daha kalın olsaydı ama içeride dursaydı, çentik olmasaydı falan. Bunlar Apple'ın bana sorarsanız yapabileceği şeyler. Ama buraya çentik koymak istedikleri için buraya çentik koydular. Zaten Face ID falan da yok. Bir kamera var. Bana sorarsanız öyle arkadaşlar. Bu işte imza yaratmaya çalışıyorlar ama çok yanlış yerden yaklaşıyorlar bence. Bu çentik hiç hoş değil. Telefonlarda hadi bir sürü teknoloji var altında ama burada bir teknoloji de yok. Ya ben beğenmedim. Siz beğendiyseniz söyleyin. Yorumlara yazın arkadaşlar. Tasarımı şişman olmasına büyük ihtimalle alışırız. Ben hatta alıştım bile yani, bayağı güzel duruyor. Çok cool bir bilgisayar gerçekten, hani ilk başta görsellerde beğenilmiyor ama bir mağazaya gidip bakarsanız bayağı cool bir bilgisayar. Hani iyi, havalı yani. Duruş iyi. Biraz hani o retro değil, eski ve kötü görünüyor gibi bir yorum yapmıştım. Bir hafiften şimdi bir o retro havayı hissettim. Yakından baktığınızda daha farklı. Bir yine o aidiyet hissiyatını oluşturuyor bilgisayar. <laughs> Neyse daha çok konuşacağım da incelemeye bırakmak istiyorum. Ama ilk izlenimlerim bunlardı arkadaşlar. Almayı düşünen arkadaşlar varsa pahalı demeyin. Bütçeniz varsa ayırdıysanız alın arkadaşlar. Daha da pahalanacak gibi görünüyor maalesef. Ben öyle yaptım. Yani hani bugün almasaydım yarın belki hiç alamayacaktım. Tam bir profesyonel bilgisayar olmuş gibi görünüyor. Daha performansla ilgili vesaire hiçbir fikrim yok. Kullandıkça, deneyimledikçe sonrasında video çekerek size de aktaracağım. O zaman devamını kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın lütfen, please. Beni Instagram'da takip edebilirsiniz. Muazzam bir destek. Videoyu beğenebilirsiniz. Yorum yazın. Şu çentiyi tartışalım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.